Bamu isot kreması nasıl yapılır? YouTube'da en çok bunu sormuşsunuz. Tabii ki uzmanı burada. Ablamız bize şimdi isot kreması nasıl yapılır anlatacak. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. İsot kreması yıllardır biz Malatya'da üretimini yapıyoruz.
Artık uzmanısınız bu işte.
Uzman kahvaltılarda, yemeklerde kullanılıyor. Çiğ köftede, kısırda, dolmada kullanılıyor. Yapımını hani ne kadar çok birçok kişi denedi ama tutturamadı. Siz eğer ki merak ediyorsanız, istiyorsanız isteyin, sipariş verin, gönderelim size. Mükemmel bir ürün. Bir alan bir daha gelip devamını alıyor. Küçük alıp gelip büyüğünü alanlar var.
Genelde küçük deniyorlar, tadıyorlar, hoşlarına giderse alıyorlar.
Aynen, gelip bu sefer büyük ambalajlardan alıyorlar. Çok amaçlı kahvaltıda, kısırda, çiğ köftede.
Neler oluyor efendim içerisinde?
İçerisinde isot var, pul biber var, baharat çeşitleri var, salça var, yağ var.
Evet.
Ama yani birçok kişi denedi, tutturamadı ve deniyorlar, bizden istiyorlar.
İçerisinde özel özel baharatlar da var değil mi?
Yani
Açıklamadığınız.
yok, zaten şeyler üzerinde yazıyor, ambalajlar üzerinde yazıyor zaten içinde olduğu yazıyor da deniyorlar, tutturamıyorlar. Yani bunun tabii ki belli bir ölçüleri var. Biz onu tutturmuşuz, o şekilde devam ediyoruz. Deneyenler tutturamıyor. Bizden istiyorlar. İstesinler, gönderelim. Malatya'dan gönderelim.
Aynı zamanda depremzede arkadaşlar firma.
Depremzedeyiz, evet.
Ürünlerini buraya getirdi, satmak için getirdi. Bakın sipariş vermek için de bu şekilde. Instagram falan var mı? Ne var?
Var, Instagram var, şey var, WhatsApp hattımız var, 850'li hatlarımız var.
Bakın burada 850 305 44 01 ekranı durdurup şey yapabilirsiniz.
İsterseler, evet,
Web siteleri de var. Oradan da sipariş verebiliyorsunuz kredi kartıyla.
aynen web sitemizde verebilirler.
İlgi nasıl? Ne soruyor ziyaretçiler?
Güzel, nasıl diyeyim, hani bu bizim ürünü tatmadan alamıyorlar. Şimdi Ramazanlık olduğu için şey yapıyor, diyor ki bir tane küçük alalım diyor. Bilmediğimiz için diyor. Küçüğü alıyor, gelip büyüğünü alıyor. Bir tanesi almış, bugün anlatıyor. Akşam gittim diyor, kırıldı diyor. Çok üzüldüm, komşum almış.
Cam mı almış?
Cam aldı. Komşusundan biraz bir kaşık getirmiş, bakmışlar ve geldi büyük ambalajını aldılar. Yani ilgi güzel.
Evet bakın plastik böyle de verebiliyor, alabiliyorsunuz.
Evet.
Peki bol kazançlar dileriz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hayırlı günler.